Sen mi?
Hı?
Evet, yepyeni bir videoda hoş geldiniz. Bugün tarihi Yunus versus ben kapışmasını yapacağız. Yunus ile birlikte V S'mizi gerçekleştireceğiz. Şimdi hazırsanız e, gelin geçelim. Gelin geçelim V S'mize. Hemen şöyle odamı kurayım ben. Buradan e, elim ayağım titriyor biliyor musunuz? Elim ayağım şu an şey oldu. Ee, oda diyorum, doğru. Oda kur. Şu değil bu. Kullan. Abi kullan. Oda kur diyelim. Şuradan bir tane envanter. Ondan sonra şuradan hemen bir kişilik. Tamam, sorun yok. Şöyle kurduk abi. Hemen arkadaşı davet et deyip Yunus'u aldık buraya. Evet. Tarihi kapışma. Gördüğünüz gibi hemen bekliyoruz. Evet, hala gelmedi. Haydi Yunus, haydi Yunus, haydi. Estoji Kızıl on bir versus Yunusyio. Arkadaşlar kesinlikle benim Estoji ile hiçbir alakam yok. Ama bilmelerini isterim ki ben de bir Estoji olmak istiyorum. Evet, maçta U M P A K kullanacağım. Yunus ne kullanır bilmem. Hani aslında bizimki biraz da böyle ee, sak, salık bir V S. Yani hiç böyle çok da önemli olmayan bir V S. Hemen şöyle başlayalım. Ha, bu arada takipteyseniz teşekkür ediyorum. Takipte değilseniz de olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Aynı şeyler zaten sayıklıyorum. Ne yapacağını biliyorsunuz. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Dilim dolaştı ya. Okey.
Team match, let's go.
Başladık abi. Ah, çok kötü kasıyor. Bu ne? Bir dakika. Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar acayip kötü kastı. Uygula. Sinematik. Hah, doksan F P S. Evet. Şöyle küçük bir... Abi sadece şeyim eksik var ya.
Evet, oynayamıyorum zaten. Her şey gözünüzün önünde. Asla bir T D M oyuncusu olamadım. Olamayacağım da. Güzel ya. Ya aim'i arkadaşlar, bazen aim'i o kadar çok abartıyorum ki. Yani olmuyor. Anlatabiliyor muyum? Bu arada evet, M dördümüze geri dönelim. Bomba sallayacak. Ya U M P almış o da. Tamam, U M P oynayalım. Okey, güzel. U M P oynayalım abi. U M P'ye dönelim. Şöyle. Ya, <laughs> ya abi. dört üç neyse, devam ki, devam ki, devam ki. Güzel güzel. A K aldın, güzel. Abi dur ya. Abi güzel oynuyor, evet. Şu an dediğim gibi arkadaşlar hiçbir zaman T D M oyuncusu olamadım. Hiçbir zaman olamayacağım da. Fakat şöyle biraz açık oynayalım. Gördüm. <sighs> dört aldı. Ya şu an bir söz veriyorum. Eğer yenilirsem yine videoyu koyacağım. Yeni yenersem yine videoyu koyacağım abi. Güzel güzel. altı altı. Güzel gidiyoruz.
Evet, güzel bir video olması dileğiyle sekiz altı diyerek şöyle geçtim abi. Evet, zıplıyordu. Okey. Evet. Evet.
Geliyor.
Geliyor, evet.
Peki kullanmasana mı?
Tamam hadi U M P gel.
Dur, mermiyi doldur.
Evet arkadaşlar, şimdi bekle. Hayır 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 hayır. Bak bir tane envanter atacağız.
Hadi git de ileri geç.
Şimdi bir ta-, bundan sonra da bir tane kütüphane atacağız. Şey bitecek, tamam mı? Okey hadi. Geç abi.
Tamam.
Şöyle şunları bırakalım. Hayır, bunu istemiyorum, bunu istemiyorum ya. Ya abi. Şu A K'yi hemen şununla değiştirelim. Evet. O da şeyi alamadı. Uy. Biraz açık oynamaya karar verdim. Gördüm seni. Hayır ya. Bombası güzeldi. Bombası canımı aldı. Ondan sonra gitti. E, şey aldım. Neyse, güzel güzel. Şu anda güzel gittiğimi düşünüyorum. Bu arada mumya setim vardı biliyorsunuz zaten de. Onu silmedim yani. Giymedim daha doğrusu. Yok abi, öyle tabancadan da şey yiyecek adam değiliz yani. Yunus'cum. Yanlış anladın kardeşim sen bizi. <laughs> Evet. Dedikten sonra peki. He, güzel. E, en başta bir güzel başladı. Tebrik ederim tabii ki.
Çok güzel oynuyor ya. Yemin ediyorum çocuk. Ama tabii bu e, gerçek oyuncuların yanında ne kalır? Uf, çok kötü. Abi şu emülatörden oynamak o kadar çok eziyet ki arkadaşlar. Yani. Evet, güzel bir dakikamız var. Ve şu anda o beni geçiyor sayılır. <laughs>
Ya var.
Evet. Gördüm. Hayır, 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 hayır. Şu aim'i şey e, aslanım ses ver.
Lan ne oluyor?
<laughs>
The blue team leads with thirty seconds left.
Ya sen yaparsan ben de yaparım diyorsun yani. Sen yaparsan ben de yaparım diyor yani. Bildiğiniz arkadaşlar. Abi. Güzel.
Blue team victory.
Güzeldi, güzeldi. Güzel oyundu. Geç abi her şeyi. Geç, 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 geç. Hemen bir tane de kütüphaneci imza atalım. Ondan sonra ee, bakalım neyler ne olacak. Güzel oynadı hakikaten. Ee, dediğim gibi ben asla bir T D M oyuncusu olamayacağım. Ki T D M oyuncusu değilim zaten.
Siz de gördünüz, kütüphane inmemiş insin. Yani bilmiyorum. Yine çok güzel oynadı Yunusyio. Helal diyorum. Her şeye rağmen biz de yendik. Yani kendime de helal diyorum. Ya şimdi kendimi övmek gibi olmasın. Geçen gün bir YouTuber gördüm, diyor ki yani dünyanın en iyi P U B G oyuncusu benim diyor. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Herkesin arkasından konuşmak kötü olur ama yine de e, güzel bir maçtı. Hemen gidelim. Tekrardan kütüphanemizi atalım. Kütüphaneden sonra sonuçlar belli olacak diyoruz. Bu arada emülatör oyuncusuyum biliyorsunuz zaten. Çoğu kişi emülatörden oynamak çok kolay olsa da olsa oluyor deseler de benim emülatörüm küçük bir emülatör. Yani kocaman ekranlarım yok. Bir tane laptopum var. Casper Nirvana. Bu arada soğutucunu takmamışım. Okey. Güzel. Abi çok güzel silahla başladık.
Team match, let's go.
Ha bunlar şey abi. Hayır ya.
For the red team.
Abi hayır. Hayır, çok zıpladım, yanlış tuşa bastım. Güzel, gördüm seni. Evet. Şu an onun... Abi bu silah niye çok U M P'ye benziyor ya? Güzel. Sayılır. Gördüm. Abi şu eğim ya bak. Hani eğil kalk hareketi var ya. Ben şunu anladım abi şu an. Ben eğil kalk yapamıyorum abi. Yapmayayım da zaten.
Abi çok güzel oynuyor. Ya. Ha, tabi oyunun bug'ını bulmuş. Gördüm seni. Abi çok kötü gördüm. Q B S almış. <clears throat> Güzel. Abi U M P'ye gelmemiş miydik biz? Az önce U M P kullanmadım mı? Hayır ya. Ya <laughs> abi hayır ya. Yemin ediyorum olamaz böyle bir şey ya. Body gitti. Hadi bakayım aslanım. Gel gel. Afiyet olsun. Gördüm seni. Hayır ya. Ki, şey Groza almış. Onun Groza kaplaması vardı aslında. Takmamış sanırım. Benim takıldığım şeye bakın işte. Ya hayır, eğilmeyi unuttum. Eğilmeyi unuttum. Eğilmeyi unuttum. Eğilmeyi unuttum. Abi saklanarak oynama ya. Abi çok saklanıyorsun. Çok saklanıyorsun.
Ben saklanmıyorum demiştim. Allah Allah.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Killing spree for the blue team!
Güzel güzel güzel. <laughs> Adamın yaptığını denedim de. Şimdi bu ne alıyor? dört x dürbün alıyor. O zaman güzel. Hayır ya. <laughs> Hayır ya. S K S'ye geçti arkadaşlar. Kar doksan sekizdeyim. Fark ettiyseniz hiç benim alanıma gelmiyor. Hayır, ben onun orada olacağını bilmedim. Hayır, ikimiz de Kar doksan sekizdeyiz. Güzel. Hayır, canım yok. Hayır ya. Ya hayır ya. Ya olamaz böyle bir şey. Kabul etmiyorum ya.
Ya kör oldum. Oğlum, ne oldu?
Evet, kaçış arkadaşlar, kaçış. Sadece kaçış.
Ya kör oldum.
Ya Yunus ya, yeter ya. Abi pompalı ne ya?
Sen kaçırdın. Neredesin?
Uy.
Sonunda ya. Abi bu ne ya? Bu ne, ne çektim ya? Oğlum bana bunu yapma ya. Bana böyle şeylerle geleceksin kardeşim. Abi bildiğiniz. Hayır ya. <laughs> Çok güzel güzel. Hayır, tabanca aldı. Tabanca aldı. on dört oldu. Güzel.
Diğer silah ne?
Bilmem. Yes. Evet, güzeldi güzeldi. Çok güzeldi arkadaşlar. Mükemmelcik bir V S attık. Önce yeniliyordum. Sonra yendim. Önce yeniliyordum. Sonra yendim. Önce yeniliyordum. Sonra yendim diyerek. Güzeldi abi, güzeldi. Güzeldi. Ne oldu Yunus? Sapladım geçtim aslanım benim.
Lan oğlum sen gökkuşağı diye beni öldürmeyeydin. Şu an seni mezardaydın.
Evet arkadaşlar, güzel bir videoydu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.